İyi akşamlar, iyi yayınlar Cüneyt.
Çok teşekkür ederiz. Hocam toplantıdaydınız. Ee, bizim için ara verdiniz. Ee, transfer toplantısı mı yapıyorsunuz hocam? Hemen buradan başlayalım.
E, tabii e, ikinci devrenin planlamasını yapmıştık. Şu anda da e, başkanımızın görüşmüş olduğu bazı oyuncular var. Yöneticilerimizin görüşmüş olduğu oyuncular var.
Evet.
Onlarla ilgili biraz e, e, bilgi alışverişinde bulunuyoruz. E, ki ikinci devreye daha e, iyi bir Samsunspor yaratalım gerekten.
Evet hocam, kaç transfer yapacaksınız?
E, şimdi şöyle, e, sezon başında e, biliyorsunuz e, iddialı bir kadro kurulmuştu ama maalesef e, yaşanan e, sıkıntılardan dolayı e, sakatlık e, ve beklenen performansı bazı arkadaşlarımızdan alamadığımızdan dolayı bayağı bir sıkıntı çektik.
Hı hı.
Yani şimdi bakıyorsunuz forvet hattında Alen'den hiçbir şekilde faydalanamadık Samsunspor bu sezon. Mehmet e, Akyüz'de yollarımız ayrıldı geldikten bir hafta sonra. Gökhan e, Karadeniz'de aynı şekilde. Diamande sakatlandı, sezonu kapattı. Boli uzun süredir Bandırma maçından sonra oynamıyor. Burak e, biz gelmeden önce sakatlanmıştı, halen daha oynamıyor. E, Barış aramızdan ayrıldı. Şimdi bunların hepsini saydığım zaman yedi tane oyuncu sezon başına planlamasında olup da e, biz geldikten sonra hiçbir şekilde bize katkı, e, katkı alamadığımız oyuncular. Diğer taraftan da Antalya kampından sonra özellikle yakalaş, yakalamış olduğumuz o çıkıştaki kadromuzda, çünkü bu yedi oyuncu çıktığımız zaman zaten kadromuz otomatikman e, biraz alternatif olarak e, çok azalıyor. E, Savicevic, Osman da Hasan'ın da olmayışı son oynamış olduğumuz Bol İstanbul ve Tuzla Spor karşılaşmasında bize çok e, pahalıya mal oldu söyleyebilirim. Yani kaç transfer diyecek olursanız e, daha önce de söylemiştim basın toplantılarında, karşılaşmalardan sonra.
Evet.
Yani yedi tane e, alıp e, alternatif oyna, e, oyuncu e, almaktansa dört tane veya beş tane direkt oynayacak oyuncu olmayı daha tercih ederim derken e, söylemiştim. Bunu da yönetimimize aynı şekilde e, belirttim.
Evet.
E, mevkilerimiz belli zaten. Savunmada sıkıntılıyız. Çünkü alternatifimiz yok. Son iki karşılaşmada stopersiz oynuyoruz. E, sağ bekimizi, sol bekimizi stoper oynatmak oynuyoruz. Hatta e, sistem değiştirmek zorundayız. Orta sahada Diamande'nin e, yokluğunu bir şekilde dolduramadık. Çünkü Hasan ve Savicevic de gel, e, o eksikliğe ilave olduğu zaman tamamen alternatif kaldık.
Evet.
Yani e, forvet alacağız. Orta sahaya iyi bir on numara almak istiyoruz. E, iyi bir e, altı numara. Eğer e, sağ açık, eğer bütçemiz müsait olursa bir veya iki tane de stoper.
Evet hocam, çok net bir şekilde söylediniz. Forvet, orta saha, altı numara, sağ açık. Ee, çok oyuncu almaktansa net direkt oynayabilecek dört ya da beş oyuncu dediniz. Hocam peki e, takımdan ayrılması e, muhtemel oyuncular var mı? Böyle bir şey yaşanabilir mi?
Şimdi, şimdi şöyle, tabii yabancı konusu da biraz e, yani sıkıntılıyız. Çünkü kontenjanımız e, şu anda dolu. Yani e, biliyorsunuz yedi artı bir e, kontenjan olarak yabancı kontenjanımız var.
Evet.
Yani yabancı oyuncu alabilmeniz için yabancı kontenjanı boşaltmanız gerekiyor.
Evet.
Ee, başkanımız şu anda yabancı oyuncularla görüşüyor. Birkaç tanesiyle belirli bir mesafeyi kat ettik. Ee, birkaç tanesiyle daha görüşüyor. Yani o oyuncularla buradaki olan sözleşmelerine bir çözüm üretildiği takdirde yeni e, görüştüğü, başkanımızın görüştüğü oyuncularla da sözleşmeler imzalanacak.
Evet. Hocam peki bu dört ya da beş alacağınız oyuncunun e, hepsi mi yabancı olacak yoksa yerli ve yabancı mı?
Yok, yerli ve yabancı olacak. E, yapmış olduğumuz planlamaya göre dört tanesi yabancı, üç tane, iki veya üç tanesi de yerli.
Ha, peki hocam e, Süper Lig'den oyuncu var mı? Öyle duyumlar aldık.
Şimdi şöyle, Süper Lig'den oyuncu var mı? Ee, isim çok fazla şu anda sirküle ediliyor. Yani çok fazla yazılıyor biliyorsunuz e, isimler.
Evet.
E, ama e, bizim e, özellikle bazı mevkiler için başkanımızın görüşmüş olduğu, hatta belirli mesafe almış olduğu oyuncular var. E, Süper Lig'den olan da bir veya iki tane, yani e, görüştüğümüz, hatta belirli oyuncuların kendisiyle belirli bir noktaya geldiğimiz, kulüpleriyle e, görüşme noktasına gelinen oyuncular var. Evet.
Peki ne zaman biter hocam transferler?
Yani transferler e, ümit ediyorum. Yani ben e, dört e, Ocak'ta Antalya'da ikinci devre kampına başlayacağız. O kampa oyuncuları yetiştirmeyi. E, eğer bu saymış olduğumuz beş altı oyuncunun üç dört tanesini kampa dahil edebilirsek e, ben e, bence çok büyük başarı olmuş olur.
Evet.
E, çünkü transfer biliyorsunuz on iki Ocak'ta açılıyor. E, ve e, bu süreçte çok kolay değil. Çünkü öncelikle özellikle yabancı oyuncu konusunda elimizdeki olan oyuncuların sözleşmesinde bir çözüm üretmemiz gerekiyor ki yeni yabancı oyuncu alabilelim.
Peki Hayri abinin de soruları olacak hocam.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ay Baba, iyi akşamlar.
He. Hocam e, siz geldikten sonra gerçekten yani inanılmaz Samsunspor'da böyle bir hareketlik, bir bereketlik ve gerçekten bir hırs küpü bir Samsunspor var. Son iki maça kadar, son iki maçta Osman'ın sakatlığı herhalde. Bir de şunu söyleyeyim hocam, ben defansta çok büyük problemler olduğunu biliyorum. Çünkü Samsunspor çok gol yiyor. İşte Osman olmadığı için de onu da e, söyleyelim. Bu e, transferlerde e, defans oyuncusu var mı? Çünkü ben başkanla da konuştuğumda defans oyuncunun çok büyük eksikliğini hissediyorsunuz gibi geliyor. Bir de dediğin gibi beş tane oynayacak nokta atışı futbolcu olmadıktan sonra ilk beşte oynamanız çok zor olur. Ben gerçeği söylemek istiyorum. Ama geldikten sonra gerçekten Samsun'a çok şeyler kattınız. Düşünceniz ne hocam? Yani ne diyorsunuz? Yani beş, beş tane atıştan defans oyuncusu var mı?
Şimdi Hayri Baba, biz geldiğimizdeki elimizdeki olan mevcut oyuncu grubunu yani göz önünde bulunduracak olursak e, yani futbol severi, hangi futbol severe sorsanız bizim şu anda bulmuş olduğumuz noktayı hiçbir şekilde göstermezdi. Yani biz geldikten sonra almış olduğumuz puan sayısı az değil, yani on altı puan aldık. Ee, yani bu da diğer takımların, yani şu anda ilk beş altı sırada olan takımlardan daha geri puan sayısı değil. Ama elimizdeki mevcut olan kadroya baktığımızda, özellikle ona baktığımızda yani geldiğimizde hiç kimse bu kadar yani altıncı sıradaki olan takımla aynı puanda olacağımızı kimse beklemiyordu. Bu gerçek. Biz e, burada e, bazı oyuncularımız yani sakatlıktan dolayı değerlendiremedik.
Evet.
Özellikle savunmasında çok fazla sıkıntı yaşadık. Burak'ın, Boli'nin e, e, sakatlanması, Barış'tan istediğimiz verimi alamamamız, e, Yunus'u oraya monte etmemize ve Osman'ı oraya çekmemize neden oldu. Ama iyi bir ortam yakalamıştık, yani iyi bir hava yakalamıştık. E, ne zaman ki Bolu karşılaşmasında on kişi düştük. E, İstanbul'a gittik. Yunus ve Bo- e, Osman'ın olmayışı yani bizi inanılmaz bir sıkıntıya soktu orada. Çünkü stoperimiz zaten yoktu. Orada tamamen stopersiz oynamak zorunda kaldık.
Evet.
E, yani son oynamış olduğumuz karşılaşma da aynı şekilde. Yani bizim e, buradaki e, amacımız biraz önce söylediğim gibi, e, sizin de söylediğiniz gibi özellikle savunma konusunda yani stoper konusunda mutlaka e, takviye ihtiyacımız var. Başkanımız zaten şu anda da görüşüyor. Ben ikinci devre e, şuna e, yani çok net e, söyleyebilirim. Yani ilk dört deyince belki insanlar ya işte hoca biraz belki şunu e, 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 hedefi küçültüyor falan gibi ama ilk dördün içerisinde bir de var, iki de var, üç de var, dört de var. Bunu hiç kimse göz ardı etmesin. Biz ikinci devre eminim eğer bu doğru atışları yapabilecek olursak e, biz de varız diyeceğiz yani.
Hocam ben e, şunu söyleyeyim. Ben sana inanıyorum çünkü neden? Ben taraftarla da konuştum, başkanla da konuştum. Yaptıklarının da ortada. Dediğin gibi ilk dört içerisinde, ilk beş içerisinde olan bir Samsun'u ikinci yarıda göreceğiz. Çünkü gerçekten yaptığın doğru şeyler. Taraftar da sizi istiyor, onun haberiniz olsun hocam benim.
Teşekkür ederim. E, Hayri Baba, burada unutmamız gereken bir de şu unsur var. Yani bence çok önemli. Tabii sonuçlar çok çok önemli. E, biz de zaten onun için buradayız ama e, sonuçlar kadar bizim şu anda altı yedi tane kendi altyapımızdan alıp e, A takımımızda direkt oynattığımız alternatif olan ve biz de takıma idman çıkan oyuncumuz var. Yani burada e, Samsunspor'un e, yapmış olduğu altyapıya özellikle yatırım, Yücel Hoca'nın buradaki katkılarını hiçbir şekilde göz ardı etmemek lazım. Gerçekten e, şu anda da çok e, inanılmaz bir içerisinde çalışıyoruz kendileriyle.
Ben e, başkanımıza da aynı söyledim. Bize on yedi on sekiz tane bu ligde rekabet edecek, kendi arasında rekabet edecek oyuncu ama üst düzey oyuncu. Geri kalan yedi sekiz tane bir altyapıdan çıkartırız. Hem maliyet olarak düşük olmuş olur hem de geleceğin e, altyapısını Samsunspor için kurmuş oluruz diyerekten e, paylaştım.
Evet.
İnşallah o yolda da e, ilerliyor şu anda.
Peki. Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için, toplantıda olduğunuz için vaktinizi fazla almayalım ama e, çok önemli de açıklamalar yaptınız. Çok çok teşekkür ediyoruz. E, başarılar diliyoruz. E, görüşmek üzere diyelim. Ekibinize de selamlar.
Ben teşekkür ederim. E, iyi yayınlar dilerim. Hayri Baba'ya da selamlar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.